Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyun oyuna başlıyoruz. Adı It Takes Two. Evet, oynuyoruz. Bir dakika, New Game'e geleceğiz. Bu arada çok şanslıyım çünkü kardeşim var. İki kişilik oyunları bir şey çekebiliyorum. Çünkü olmasaydı iki kişilik oyunları çekemezdim. Evet arkadaşlar, e, bunun şeyi,
Hey.
How was your day?
Great. The uh, toaster broke and Rose refused to eat her vegetables.
bu ikisi e, boşanacaklarmış. Kızlarının ne yapacaklarını konuşuyorlar işte.
How did it go at the dentist?
The dentist?
Böylesine.
Don't tell me you forgot about the dentist appointment.
Böylesine bir hikaye. Boşanacaklar.
Forget. I thought you were taking her tomorrow.
Birbirlerini sevmiyorlar. Sonra şey yapacaklar.
No, it was today. I'm working tomorrow.
Kızlarına ne yapacaklarını bilmiyorlar.
But it's Saturday.
I know, I've got to work overtime.
Sonra barışacaklar arkadaşlar. Bu oyun sonunda.
You have to do that every week?
Oh, Cody, I'm not in the mood for this discussion again.
Hey, hey, Rose needs both of us, okay?
Oh, that's not fair. Using her.
I'm not using her. I'm just stating a fact.
Türkçe, bu arada arkadaşlar Türkçe olmadığı için İngilizce konuşuyorlar.
Why don't we just go ahead and tell her that we're divorcing?
Oh, just like that.
Altyazı da yok.
Yeah. Babe, this isn't
Bu kız da camdan onları duyuyor.
Let's not tell her. Let's stay friends instead.
Bunlar da e, onların, bu kız da onların oyuncaklarını yapmış.
Yes, let's stay friends forever. I love you, Cody. I love you too, May.
Şey, işte böyle şey oyuncaklarını yapmış. Biz bunlar olacağız işte. Ben bu olacağım. Mehmet Hemen de erkek olacakmış. Evet. De şu an yemek.
Hey, honey, can I just take Elephant a second?
Bu arada arkadaşlar e, şey bunların videoları çok uzun oluyor ama şeyleri de çok uzun oluyor. Oyunlar.
Uh, Rose, honey, you know we love you, right?
Oyuna başladığında.
Yeah?
And sometimes that means that, uh, we have to do stuff that isn't always very fun.
Arkadaşlar e, şu an tahmin edeyim kesin e, şey camdan duyduklarını e, anlamamış gibi yapıyordur kesin.
What we're trying to say, darling, is that, well, Mum and Dad, we've decided to go our separate ways.
Bu arada abone olup like atmayı da unutmayın.
Okay. Can I go and play in my room?
Uh, yeah, yeah, of course, sweetie.
Evet. Hikayeyi anlarsınız zaten. Benim konuşmama gerek yok bence. Arkadaşlar baksanıza ne, ne kadar büyük bir şato. Kartondan hem de. Baksanıza kız nasıl güzel bir yer yapmış.
Kız kendine burada bir yer yapmış. Küçük bir alan.
Doctor Hakim, you have to help me now.
Kim var?
They have to stay together. Look, it says here, love is work, see? You have to work on it. You can't just give up. Mom, Dad,
Ne?
I wish you could be friends again.
Burada ağlayacak. Şimdi bu oyunun amacı bunlar ağlayacak ya. O ikisi insan oyuncağa dönüşecekler. Bu kızı e, ağlatıp insana dönüşecekler ama sevgi gözyaşı lazım. Sevgi gözyaşı. Da tam, tam da hatırlamıyorum oyunu ama arkadaşlar. Yani uzun zaman önce oynamıştım. Oyunu bitirmiştim. Da. Heh. Bakın o insanlar karınca kadar olmuşlar. Aslında çok da küçülmemiş.
Ah!
Aa, aa, hu, aa, hu,
Ah! Oh! Oh! What is this? What, what is this? Oh, help! Hello! Help!
Cody, I'm trying to sleep. Shut up.
Ah! May? May, is that you?
Ah!
aa.
Cody!
Hadi.
Why do you look like a blob of clay?
Bağırışları çok komik ya.
Why do you look like a wooden doll?
Huh?
Oh.
Oh, oh,
Oh, no.
Çok komik ya.
oh.
Çok komik değil mi ya?
What have you done?
What? What? Why do you always blame me? Huh? Yes. Why do you always blame me?
Güh.
Thank you. Oh, oh!
What is that?
I'm Doctor Hakim, worldwide bestseller and an expert on love.
Benim adım Doktor Hakim.
Your daughter purchased me. She was love.
Bu arada sadece bazı İngilizcem de çok yok arkadaşlar yani.
I was the last couple because I was selling the best.
O yüzden tam anlamıyorum.
<laughs> I kept millions of couples, and now I will help you two to get together again.
This is definitely a nightmare. I need to wake up.
No! No!
Yeah.
Oh, oh, May!
Hayır, hayır. Ne?
May!
Ne?
Ah!
Püh.
Oh! Oh, you're back! Oh, you...
Oh my God.
Tozlardan bir daha oluşuverdi.
You can't wake up here.
Exactly. Huh. Okay, um, Mister Um, Book.
Şakli. Ya gitar yok, gitar sesi geliyor ya.
<laughs> So, uh, how do you wake up?
Tövbe.
Cody, May, you're here to fix your relationship.
We just fixed it.
Yeah, yeah. We're, uh, divorcing. <laughs> It's all good. No! I will help you fix your relationship. Chapter one. Fix your relationship. Plus, I promised your daughter to fix your marriage. <laughs> See, love is like a mountain.
Hala anlamıyorum, gitar sesi geliyor ya.
Oh, oh, May, May, it's Rose. Flowers growing in the grass.
Come on, let's get to her.
You, you are like little butterflies floating in the
She must know what's going on.
O sırada bu.
mountains like lovebirds. You know what I'm saying?
Boş, boş, boş alana ne anlatıyor?
Hello? Hello?
Sınıf boş. Doktor Hakim ne anlatıyor? Evet. Bu arada biz
How do we get up to her?
The stairs over there.
oyunu tam biliyoruz.
But we can't reach them.
Lady Dark.
We're tiny.
Das.
Well, let's find a way.
Yemek var mı yemek?
Hey, May, help me out here.
Abi buraya gel.
Yemek var mı?
Abi buraya gel.
Geliyor. Anam.
Oh, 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 whoa, May, May, uh, they're alive.
Kollar yandı. Canım. Ne canım.
<laughs> What is going on here?
I have no clue.
Kollarını da onu da canım.
Whatever's going on, we can't lower that staircase without those fuses.
Lellerim kararken koşanlardan.
Those fuses? They just, they just ran away. I mean, um, did you see them on their little fuse legs?
Keşke altyazısı olsa ya.
Worry about that later.
Değil mi arkadaşlar?
Let's just bring them back.
Çok güzel olur. Sigorta. Skor. Mehmet hemen sen bunları götür.
May? May, my body feels weird.
Ben gelmeyeceğim.
Because you're made of clay.
Ben şunu kovalayacağım.
Keep your eyes on the fuses.
Gel bakayım buraya.
Don't you feel weird? I mean, made of wood?
Hadi anam oldu.
A bit stiff,
Same here.
but it's getting better the more I move.
<laughs>
I hope so.
Ben buradayken o sırada Mehmet
We will focus.
All right, all right.
Eymen.
Let's get those fuses.
Arkadaşlar bu alet çantası var ya, bu boss olacak he.
I don't like the sound of that.
Onu biliyorum, o boss olacak. Necati abi de oldu.
Ha!
Güzel dışta canım. Hadi Mehmet oradan atla. Evet, yarışmacımız Yaşar. Evet, bravo, çok iyi gidiyordu. Evet, az kalsın düşecekti ama sesler geliyordu. Ne sesiyse.
Evet, açıldı. Sigorta. Sigortam net.
Cody, watch your head!
Uy burası çok pis kokuyor.
I am! I am!
Toz. Tozlu burası.
Out! Back!
Eve gidince bura, buraları hep yıkayacağım vallahi. Ben eve bir döneyim ya. Aa!
Ah.
Mehmet hemen burayı biliyorsun. Tamam mı? Aynı anda yapacağız. Bir. Çık bir. İki kere.
May, let's do this together.
Bir, iki, üç.
Okay, okay.
Güzel arkadaşlar.
Can you please coordinate with me, Cody?
Evet, buradan böyle yarışmacımız Yaşar Ahmet Kerem kendi kendine konuşuyordu.
All right, all right.
Da az kalsın boşluğa atlayacak. Evet. Boşluğa atlayacaktım derken gerçekten boşluğa atladım vallahi. Nasıl becerdiysem. Evet yine. En çok ölen ben oluyorum. Şuradan. Bu arada bu arada Ramazanınız kutlu olsun. Bu arada arkadaşlar ödevlerinizi yapmadan izlemeyin ya.
Whoa! I think this powers up the saw.
İlk önce ödevlerinizi bir bitirin.
Yeah, let's check it out.
Rahat rahat. Annenize söyleyin, size iki saat süre tutsun. Hatta daha erken de olur. Hemen ödevlerinizi bitirin. Açın. Açın iki kafadarı izleyin ya.
Oh!
Açın izleyin.
Whoa!
Açın ya. O kadar basit ya.
Wow. Hey, May, did you see my flip? Let's do it again.
We're not here to do flips.
Ödevlerinizi iki saat bir saat yapacaksınız.
Oh, no, you're right.
Ha izleyin, açın iki kafadarı.
We're hunting fuses with legs.
All right, this is the last one.
Evet arkadaşlar.
Let's put it in.
Şimdi biz bu açılan şey biz bu bu bunu ne zaman kaldırıyoruz? Bir son ra ki vid yo da. Hay o zaman Allah'a emanet olun. Bay bay.